Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Hogsmeade köyündeyiz. Efendim bu tatlı, şirin mi şirin cadı ve büyücüler köyünde harika manzaralar eşliğinde görevlerimizi yapıp etrafta geziniyoruz. Şöyle bir bakalım bakalım, burada bir görev daha varmış. Neymiş o görev? Oo, bir dakika. Ne oluyor be? Hogwarts haritasında mıyız? Hogsmeade. Dünya. Görev neymiş ya? Buraya gel diyor. Şimdi Hogsmeade görevimiz var mıymış? Bir ona bakalım. Buralarda bir görev var mı? Şimdi biz uçabiliyoruz değil mi? Her yere gidebiliriz. O zaman görevler, questler diyelim. Mesela şu Profesör Sharp görevine bir bakalım. Neredeymiş o? Gözükmüyor. Abi görevler burada olsa keşke. Şuradan haritadan bakıp aa bu görev buradaymış diyebilsek. Ben şunları tek tek açacağım abi. Bak ilk gideceğimiz yer burası, tamam mı? Şimdi süpürgemiz var ya. Süpürgeyle uçup uçup. Tap. Süpürge. Aa niye olmuyor lan? Uçamıyoruz. Köyü terk etmemiz mi gerekiyor? Nedir yani bu olay? Rıp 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 rıp. Rıp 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 rıp. Rıp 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 rıp. Köyde uçamazsın diyor. İlginç. Neden abi? Bak şurada şey varmış, dur. Şuraya açayım. Hı, güzel. Sonunda köyde bir zımbırtıyı açmış olduk yere. Aslında köyde bayağı yer varmış. Bak burada bir görev varmış, dur. Heh. Görevler gözüküyormuş abi burada zaten. Dur şuna bir hızlı seyahat diyelim. Hemen orada görev varmış. Görevi bitirelim. Zıp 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 zıp. Hogsmeade'e gelmişken Hogsmeade görevlerini bitirmiş olalım. Tamam. Şurada bir görev var. O görevi alalım. Ups.
Come on in.
Selam. Ne haber kanka?
İyileştirme What can I do for you today?
İyileştirme bilmem nesi varmış. Potion varmış. Bunları öğrenmemiz gerekiyormuş bizim. He, bu görünmezlik büyüsünü öğrendim.
A wise decision. Thank you.
Maxima Potion. Bütün büyüleri öğreniyorum abi. Güzel. Tamam. Sen bana ne diyecektin kardeş?
I hope to see you again. Farewell for now.
Hello Mr.
Hello, Mr.
Pippin.
Pippin. You need help with the delivery?
Benim bir taşıma olayım vardı.
Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge.
İhtiyacınız varmış.
It's just south of Hogwarts.
What do you need delivered?
Fatima Lawang ordered a few invisibility potions.
Neye ihtiyacınız vardı? Ne taşımam lazım diyor.
I used to go myself, but lately Fatima has Taken to turning every visit into an argument.
Görünmezlik büyüsü taşımam gerekiyormuş. Fatima'ya götürmemiz gerekiyormuş bunu.
Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew?
Çok kaliteli stokları varmış.
If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima.
İşte bunu Fatima'ya götürsen çok sevinirim.
I'd be happy to help with the delivery.
Yardımcı olabilsem sevinirim deyip aldım.
You've no idea how grateful I am, truly.
Ne kadar memnun olduğumu inanamazsın.
Here are the invisibility potions she requested.
Bu görünmezlik iksirini çok istiyordu.
Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day.
Umarım işini görür gibi bir şey söylüyor. Ne yapacakmış ki o görünmezlik iksirini? Neyse. Aldık abi. Aa, yeni şeyler açıldı. Okey. Dur bakayım onları da alalım.
What can I do for you today?
Açılmış tamam. Lan bizim parayla aldığımız şey bize bedavaya mı verdi?
I hope to see you again.
Paramı geri ver lan o zaman.
Farewell for now.
Neyse sonra görüşürüz. Hadi bakalım. Bir bakalım neredeymiş teslim edeceğimiz yer. Uuu, nerede? Hogwarts'ta mı? Teslimat. Vay baban kemiğine diyoruz. Oraya gidiyoruz. Şunu iptal. Tamam. Ya şu süpürgeye binebilelim artık ya. Bak şurada bir görev var. Şu görevi de almadan gitmem. Aşağı katta sanırım görev. Atlayabiliyor muyuz? Hayır. Yoksa üst katta mı? Bir dakika ya. Şu görevi de almak istiyorum. Aha burada bir şey var. Ne bu? Hop aldım. Şapka çıktı. Şapka çıktı, şapka çıktı. Kaç katlıymış burası ya? He, Harry ve Hermione, Ron işte üçü birlikte böyle üst katlarına çıkıp bir şey içip gizli gizli dedikodu yaptıkları yer burası demek ki. Üçüncü kata falan çıkıyorlardı ya kitapta, ikinci katına. Kimsenin bizi duyamayacağı bir yerde oturalım falan diyorlardı. Böyle küçücük <laughs> 9-10 yaşında çocuklar bıdı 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 konuşuyorlardı orada. Mekan da güzel ha. Selamünaleyküm.
Pardon me, but were you saying something?
Pardon.
Oh, hello.
Size bir şey sorabilir miyim? Merhaba.
Talking to myself. I'm Clementine Willardsey.
Kendi kendime konuşuyordum ben de. Benim ismim Clement.
Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest.
Tanıştığımıza memnun oldum. Buradaki
Whenever I come near, they fly off into it.
kelebeklerin inanılmazlığını ormandaki şeyi izliyormuş galiba.
When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest.
Ben de Hogwarts'taydım diyor bir dönem. Sonra kayıp ormana gitmiş.
Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since.
Korkunç hikayeler var burada diyor.
It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest.
Şapşalca olduğunu biliyorum ama diyor. Böyle şeyleri çok merak ederim diyor. Kelebeklerin ormandaki uçuşlarını falan.
You couldn't possibly find out, could you?
You want me to follow the butterflies?
I do, yes, if you wouldn't mind.
Bana yardım eder misin gibi bir şey söylüyor. Yani kelebekleri takip etmemizi mi istiyorsun diyor. Okey.
Very well. If I have time, I shall see where they lead.
Zamanım olursa senin için bir şeyler yapabilirim.
Oh, how kind. Students these days have so much more courage than I ever did.
Ne kadar kibarsın. Bu zamanlarda böyle efendi öğrenciler bulmak ne kadar zor gibi bir şeyler söyledi.
You can usually find them right around here. I hope to see you soon.
Yakında görüşürüz umarım. Tamam, bir görev daha aldık. Bu yan görevimiz oldu.
Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the Forbidden Forest.
Kelebeklerin... Unutma. Kelebekler zaman karanlık ormanın içlerinde uçuşurlar diyor.
Good luck.
Aman çok önemli sanki. O ne be? Bir anda ortam değişti rengi mengi. Kardeş her görev daha karışık ve zorlu olmaya başladı. Bu neymiş ya burası? Ha, tamam cadılar. Şey cadı diyorum. Uçan süpürge zımbırtısı. He, görev buradaymış. Bu görevi yaparız. Sonra şuradaki göreve gideriz. Bunlar şimdi birbirine yakın ya. Rahat rahat yapılabilecek görevler. Seni çekebiliyor muyum? Olmuyor. Hadi şu köyden çıkalım da süpürgeye bineyim ya. Süpürgeye binmeyi çok istiyorum. Evet çıktık. Heh, tap 3. Hoppa. Şimdi uçma zamanı. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkama bakmadan, şikayet etmeden. Hop yanlış. Uçalım. Orada ne varmış ki ya? Orada bir şey mi var? Biz nereye gidiyoruz? Oraya gidiyoruz. Okey. Oh. Oh oh oh. Ne güzel burada uçması. Hop biraz aşağı inelim.
Huh? There they are. She wasn't making it up.
İşte oradalar. La oğlum duramıyorum. <laughs> Durmam lazım, duramıyorum. Dur lan dur.
Well, we've come this far. Miss Willardsey might get an answer about these butterflies.
B miydi? Heh, durduk.
Protego! Confringo! Incendio! Levioso! Accio! Levioso! Incendio!
Ne haber yavrucuğum? Koleksiyondan bir parça alırım. Kelebekleri bulmam lazım ama ben kelebek bulmadım. Ben bayağı bildiğin şeyi indirdim. Burada, ormanda siz ikiniz ne yapıyorsunuz ya bakayım?
If the necromancer dies,
Necromancer'lar her zaman ölür değil mi gibi bir şey söyledi. İlginç.
these are the questions that keep me up at night.
Aradığım şey buralarda bir yerde olsa gerek. Oh, birinin malını çaldım. Bu kız çok hırsız bir kız ya. Hırkız hırkız. Allah Allah. Ne arıyoruz acaba biz? Şunlarla mı konuşmamız lazım acaba?
If you're going to make an Inferius, make sure you also brush up on Incendio.
<laughs> Bu adamdan böyle bir ses çıkması imkansız. Dur bakalım. Ha, kelebekler oradaymış bak. Kaçın geyikler kaçın. Ormanın canavarı geldi. Lili geldi Lili. Şunları toplayayım. Para niyetine geçiyor bunlar. Evet.
Oh, well, look what we have here.
Galiba hallettik. Kelebekleri bulduk ve bu görevi bitirmiş olduk. Şimdi taba basıp 3 diyelim. Hop. Yüksel. Yüksel, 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 yüksel. Oh, uç, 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 uç. Pış, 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 pış uçtuk. Güzel. Şimdi haritamıza bakalım. Şimdi bu görevi bitirdiğimize göre şuraya gitmek istiyorum ben. Evet. Uçunca böyle şey işaretlenmiyor. Yol işareti çıkmıyor. Ray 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 ray. Bu neymiş ya böyle? Burası nasıl bir mekanmış böyle aşağıdaki yer? Dur bakayım. Burada ilginç taşlar maçlar var. Dur bakayım neymiş böyle. Bir dakika be. Yanlış bastım. Özür dilerim, yanlış bastım. B'ye basacaktım. Siz nesiniz bu taşlar falan ne böyle ya? Burada bir gariplik var. Nedir bu mekan böyle? Aha, yumurta. Yumurta. Hop, yumurtaları kaptım. Amacım yumurtaları kapmak değildi ama yumurta kapmış oldum. Hızla süzülerek görev yerimize gidelim efendim. İşte geliyor. Büyük büyücü. İşte geliyor.
No, I swear I won't be wasting your time, and I'm grateful for the opportunity ever so.
Hop, indim. 5 tane balon patlatmam lazımmış.
Come on then, what you got? Why is it moving?
It's a... What, I bet...
Your bag, it's wriggling. What you got in there? Not rats, I hope.
No, it's a niffler!
What do I want with a niffler?
He's sharp. Stole from me, he did.
You was robbed by a niffler.
That's what I'm saying. He's a natural, worth his weight in galleons.
Go on then, show him to me.
<laughs> I must have...
If you're wasting my time, ow!
No, I'd never waste your...
Zaman boş harcıyorsun diyor.
Little rat scratched me.
Oh, where's he gone? Come on, you little rat.
What poacher can't even keep hold of
Come
Herhalde bu hayvanı
a rat?
on, where are you?
If I ever catch
satmaya çalışıyor ona.
He's not a rat.
your rat, it's dead. You hear me? Dead! Get out of here!
I swear he's not a rat.
Öldün öldün, anladın mı? O bir kedi, fare değil. Amatörler diyor. Kızdı gidiyor. Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz.
Watch
Balon patlatmamı istiyor. Patlatırım kardeş. Ha, bir balon. Pıt, balon 1. Şu balon 2. Burada bir balon daha varmış. Nerede? Şu aşağıda. Pıt. Bir balon daha patlatacağız. Güzel. Pıt. Son bir balonumuz kaldı. Nerede o balon? Göremiyorum. Dur bakalım, biraz yavaşlayalım. Buralarda bir balon olması lazım. Balonu bulamıyorum. Belki yüksekten bakarsak daha rahat görürüz. Nerede oğlum bu balon? Acaba şu arkalarda bir yerde mi? Dur bakayım, biraz yavaşlayalım. Öyle süzülerek gidelim. Buralarda bir yerdedir belki. Burada mı? Nerede oğlum bu balon? Şu neymiş ya? Aa, dükkan açılıyor kendi kendine. Bu da güzelmiş. Ama ben balon işini halletmem lazım önce. Dur bakayım, şu balonu halledelim. Neredesin be balon? Belki şu taraflardadır. Bu görev Allah, ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Buradan ilerleyemezsin diyor. Burası Hogwarts'ın koruma büyüsünün yapıldığı kısım galiba. Yani hani etrafında böyle görünmez bir halka oluyor ya, muggle'lar bizi görmesin diye. Galiba orası burası. Okey. Ha, şurada balon. Gördüm. Böyle ağaçların arasında saklamanız şart mıydı babacım ya? Tamam, burayı halletmiş olduk. Şimdi burada bir mağara var. Dur bakayım, şu mağaraya bir bakalım, neymiş bu mağara. Bir mağara varmış efendim burada. Bu mağaraların girişi biraz sıkıntılı ama. Dur bakalım neredeymiş o mağara. Neredesin be? Burada bir yerde olsa gerek. Heh, bulduk. Evet, B. Şimdi burayı açmamız lazım. Burayı nasıl açacağız? Dur bakalım. Burada taş parçası gibi bir şey olsa gerek. O taş parçasıyla bu mağarayı açıp bu mağaradan bir şeyler bulacağız. Ama nasıl? Yaprak resmi var.
Revelio.
Dur bakalım, etrafta bir şeyler vardır. Tamam, onu açmamız lazım da. Neyle açacağız onu? Bu kapıyı açmamız için kullanmamız gereken bir nesne olması lazım. Bir şey üzerine koyacağız falan. Şu olabilir mi acaba? Şunlar. He, buldum.
Lumos.
Bunları toplayacağız galiba. Gelin. Gelin. Hayır, bunlar değilmiş.
Revelio.
Burada bir nesne olması lazım o kapıyı açmamız için. Değil mi? Acaba ateş mi edeceğiz? Görünmez olup üzerine mi duracağız? Hayır.
Expelliarmus! Levioso. Accio. Incendio. Confringo.
Hı, hiçbir olmadı.
Revelio.
Açılmıyor da. Allah Allah. Acaba ne yapmamız lazım? Bilemedim. Heh, şu.
Levioso.
Gel bakayım. Gel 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 gel. Lan gelsene.
Accio.
Heh. Bulduk. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Dırırıp dırıp dırıp dıp dırıp dırıp. Hop. Lan ters. Kardeş bir bırak. Dur. Gelsene lan. Gelemiyor. Niye gelemiyorsun kardeş? Allah Allah. Takılı kaldı orada değil mi? Yürüsene kardeşim. Aa, buradan gelemiyor bu. Ne yapacağız? Gel bakayım sen gel.
I should investigate.
Başka bir şey bulmam lazım. Bunu yukarı çıkarıp tepesinden atacağız galiba. O ne lan? Mesela şuradan şey yapabilir miyiz? Atabilir miyiz aşağı? Gel. Vallahi geliyor. Geliyor mu? Gel gel gel. Gel oğlum. Güzel. Gel. Gel kuzum. Gel. Lan korkma, atla. Nerede bu?
Accio. Levioso. Accio.
Tamam.
Levioso.
Accio.
Tamam dur. Tamam girebiliyoruz. Oley açtık. Evet sevgili dostlar, bir sonraki bölümde mağaraya gireceğiz. Mağarada neler olduğunu bulacağız, öğreneceğiz. Büyük ihtimal orada hazineler falan var. Kıyafet, ıvır zıvır onları alacağız. Ve ana görevimiz üzerinden, ana görev diyorum özür dilerim. Yan görevler üzerinden devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Bay bay.